Topla! Hayvanları değil, katilleri topla!
Şimdi arkadaş, kardeşlerim, burada hayatımın en üzgün ve moral bozucu idealist genç avukatlarıma şahit olduk.
Hayvanları değil.
Avukatlarımıza şahit olduk. Görüyorsunuz ne dedi? Avukat olduğuma pişmanım dedi. Bu kadar adalet savunucularını bile bu kadar üzdünüz siz. Bu kadar üzdünüz. Çünkü o masum meleği katlederek siz adaleti de katlettiniz. Yargı bağımsızlığını da katlettiniz. Bakın buradan ben söylüyorum. Polis kameraları da çekiyor. Cumhuriyet Başsavcısı, savcı, sen bir gün bu yaptığın şeyden dolayı darbeciler gibi yargılanacaksın. Al beni gözaltına, al terörle mücadeleye götür. Darbeciler gibi yargılanacaksınız. FETÖ'cüler gibi yargılanacaksınız. Polis kamerasına söylüyorum. Bu katil deliller bu kadar ortadayken, veterinerler bile gözetiminde olmuşken, her şey ortadayken ve şahitler bu kadar varken, ispatlı bu kadar varken, evrakta sahtecilik yapmışken ve ben orada açlıktan ölerek birbirlerini yiyenleri ben kendim canlı canlı çektim. Beni içeri bile almadınız. İçeri bile almadınız güvenlik şubesi müdürünün, barış müdürünün talimatıyla. Ya öldürün, vurun kafamıza, ölüyor. Kurşunlayın, işkence yapın, asın, asın. Bir saniye, sakin olma lütfen dur. Cumhurbaşkanlığı önünde kendimi yakacağım Sayın Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanlığı önünde kendimi yakacağım Tayyip Erdoğan. Bir saniye. Cumhurbaşkanlığı önünde kendimi yakacağım. Adalet istiyoruz. Yavrularımızı köpek hapishanelerine, yaşam alanı denen safsatalarınızı hapsetmeyin. Sorumlusu sensin Sayın Cumhurbaşkanı. Kendimi Cumhurbaşkanlığı önünde yakacağım. Ölümümde sen sorumlusun. Çünkü bu devletin başı sensin. Bu yargıyı bağımlı hale getiren sensin. Gözaltına alacak varsa alsın. Terörle mücadeleye götürün. O katilleri salın. Bizi terörle mücadeleye götürün. Mahkeme kararıyla benim telefonlarıma el koyacağınıza katillerin, suç ortaklarının, görevini ihmal edenlerin cezasını verseydiniz. Buraya çıkarsaydınız. Bir gün Konya Büyükşehir Belediye Başkanı bu toplama emrini veren, yasa dışı emri veren, küpelileri bile şey yapan, can güvenliklerini sağlamayan, o kürekli katilleri hala orada çalıştıran ve onları tuttur yazdırmak üzere serbest bırakanlar, sizler bu hapishaneleri hayvan soykırımı suçluları olarak vallahi de dolduracaksınız, billahi de dolduracaksınız. O öldürttüğünüz, bakıp da merhamet etmeyip bir daha kafasına vurduğumuz yavrumuzun ruhu hepinizi yenecek, yenecek, yenecek. Gel Dilek, Konya'da kaç bin köpeğimiz kayıp? Kaç bin yavrumuz kayıp Dilek söyle. Kaç bin canımızı öldürdünüz? Zarar görmemişiz. Ulan biz zarar görmedik de belediye başkanımız zarar gördü. He?
Kaç bin yavrumuz Hülya neredesin? Kaç tanesi kayıp gel. Kayıp öldürdünüz. Bizi her gün öldürdünüz. Adalet istiyoruz. Adalet istiyoruz. Adalet istiyoruz. Benim telefonlarımı inceleyeceğinize katilleri inceleyin. Onları çalıştıranları inceleyin. Vicdansızlar. Söyle nerede bizim yavrularımız Dilek?
Arkadaşlar,
Binlercesi nerede? Nerede öldürdüler? Nereye gömdüler? Ya söyleyin Allah aşkına.
burası Hazreti Mevlana'nın kenti. Burası Evliyalar kenti. Ben Konya'nın yerlisi. Bu insanlar buranın öz evladıyız. Bizim hiçbir kötülükle, hiçbir şeyle işimiz yok. Sadece bu canlar için adadık kendimizi. Sadece cebimizden yaptık. Bu binlercesini koruduk yıllardır. Tek istedik ki belediye kötülük etmesin. Belediye bu hayvanları öldürmesin dedik. Yıllardır mücadele ettik. Hiçbir kötülüğümüz olmadı bu hayvanlara karşı. Bu insanlara karşı hiçbir kötülük yapmadık biz. Biz sadece binlerce hayvanı kendi başımıza korumaya çalıştık. Ne yaptılar? Büyükşehir Belediye Başkanı, Karatay Belediye Başkanı, Selçuklu, Meram bu hayvanları küpeli toplattılar. Eyvallah. Cumhurbaşkanından geldi. Haber topladınız. Tamam, buna dedim ki mutlaka salınacak, mutlaka 5199 uygulanacak. Ama bütün hayvanları ilk başta 7000 köpekten bahsettiler arkadaşlar.
Yok etti, öldürdüler.
7000 tane köpek kayıp oldu. Bakın biner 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 o köpekler kayıp oldu. Nereye gittiğini bilemedik biz.
Kim konuşmak ister ayrıca?
Konuşacağımızı konuştuk. İsterseniz
Bir kişi konuşur mu?
Konya Büyükşehir Belediyesi için 30 bin bir tane değil bakın.
Bugün Konya Bakım Evi'nde olan olayla ilgili olarak ilk duruşma görüldü. Zaten iddianame düzenlendiğinde aslında bizim yaptığımız Ankara Barosu, Konya Barosu ve Hayvan Hakları İzleme Komitesi'nin yaptığı suç duyurusunun aksine bütün belediyede bu olaya göz yuman, ihmaliyle veya kasti olarak bu olayın yaşanmasında katkısı bulunan kimse iddianamede isim olarak yer almadı. <clears throat> Sadece köpeği tutan ve kürekle başına vuran iki kişinin yargılandığını gördük. Bugün de duruşmada hepimiz hem katılma taleplerimizi sunduk müşteki olarak hem de aynı zamanda sadece bu iki kişinin değil tüm sorumluların yargılanması için kovuşturmanın genişletilmesi talebinde bulunduk. Ancak bunların tamamı reddedildi. Bunun üzerine bir de yetmezmiş gibi Konya Büyükşehir Belediyesi suçtan zarar gören olarak belirlenerek aslında müşteki sıfatına haiz olduğuna karar verildi. Ancak tüm duruşma boyunca Konya Büyükşehir Belediyesi vekili sanki bir müşteki vekili değilmiş gibi daha çok sanıkların tarafında olan ve onları suçtan kurtarmaya yönelik çeşitli savunmalar yaptı.
Savcı mütalasını hayvanı kasten öldürme suçundan verdi. Ancak sanıklar bugün tahliye oldu. Bir sonraki duruşma 20 Ocak'ta. Biz bu duruşmayla ilgili gönüllülerin duruşma salonundan atılması, avukatların atılmaya çalışılması ile ilgili olarak tutanağımızı tuttuk.
Hayvan 2300 tane solda.
Bunun yanında aynı zamanda ifadelerden, sanıkların ve tanıkların ifadesinden başkaca birçok suç işlendiğini de tespit ettik.
Aynen. Suç ortağı oluyor. Savcılar, hakimler suç ortağı oluyor bu katliamın.
Bunların da takipçisi olacağız.
Melekleri ağlatıyorsunuz, melekleri.
İsim soyisim neydi?
Hacer Gizem Karataş.
Avukat.
Evet.
İktidarı satma. Satma, hukukun içine etme, hukuku katletme. Darbeciler gibi yargılanacaksınız. Hayvan soykırımı suçluları, suç ortakları, belediye başkanlarıyla beraber mesleğini satan kim varsa savcısı, hakimi yargılanacak. Şikayet edin, asın, kesin, atın hapse. Ama bu insanlara bu... Ama işiniz onlarla değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bakın adalet ismi nereden gelir bilir misiniz? Allah'ın ismidir, Adıl ismi. Adıl ismi Kur'an-ı Kerim'e inen ayettir. Mahkemelerde adalet istedik. Bunların ilan edilmesi dedik. Herkes istedi. Evini veren, talimatını gören herkes yargılansın dedik. Onlar tanık olarak yargılanmadı arkadaşlar.
Bir gün bağımsız yargı gelecek buraya. Bir gün bağımsız yargı gelecek. Bağımsız yargı bir gün gelecek, bir gün gelecek.